Sakin ol, kendine bak. Üniversite tercihi yapacak genç arkadaşım, öncelikle seni tebrik ediyorum. Dünyayı ve ülkemizi etkileyen Covid-19 salgınında böylesi zorlu bir hazırlanma sürecini bitirdin ve tercih dönemine geldin. Üniversite tercih dönemi bilgiye ve deneyime en çok ihtiyaç duyulan zaman dilimlerinin başında geliyor. Tercih yapacak genç arkadaş, bu dönemde tercihlerinle ilgili o kadar çok şey duyacaksın ki kafan karışacak. Herkesin bu dönemde üniversite tercihleriyle ilgili az ya da çok fikri vardır. Şu üniversiteye git, çok iyi edersin, <laughs> hayatın kurtulur. Şu bölüm var ya, gelecek 50 yılın mesleği olacak. Şu an çok bilinmiyor ancak göreceksin, gelecekte çok aranılan bir meslek olacak. Bunun gibi cümlelerin sayısını artırmak mümkün. Peki ne yapmalı? Öncelikle yapman gereken sakin olmak. Sonuçlar nasıl gelirse gelsin, sakin kalmak önemli. Beklediğinin üzerinde veya altında bir sınav sonucuyla karşılaşmış olabilirsin. Sonuçta bu bir sıralama sınavı. Tercih yapmayı düşündüğün üniversite ve bölümü öncelikle sen araştırmalısın. Öyle bir dönemdeyiz ki bir mail, İnstagram veya WhatsApp mesajıyla üniversitelerle rahatlıkla iletişsin. Puan ve sıralamaya değil kendine bak. Sınav sonucunda oluşan puan ve sıralama elbette önemlidir. Bununla beraber en önemlisi ve kıymetlisi senin ne istediğindir. Sırf puanım bir üniversiteye yetiyor diye tercih yapmayı hiç planlamadığın bir üniversiteyi ve bölümü tercih etme. Puanıma yazık olur diye düşünüyorsan kendine yazık etme lütfen. Gelecekte yapacaklarınla, kendini nerede görmek istediğinle, çalışmaktan keyif ve tutku duyacağın işle ilgili çaba sarf etmelisin. Kılavuzda baktığın o puan ve sıralamalar geçen yıl tercih yapanların. Sen ne istiyorsun? Lütfen onu düşün ve kendini ona hazırla. Sen kendini ne kadar hazırlarsan hayatta sana o kadar hazırlık yapar. Tutku duymak. Gelecekte hiç çalışmamanın yolu sevdiğin işi yapmaktır. Sevdiğin işi yaptığında hem daha az yorulursun, hem bedenen ve zihnen genç kalır, hem de bu yaptığın iş için para kazanırsın. Para kazanmak deyince, orayı da bir cümle açayım. Tercih döneminde gençlerin en çok sorduğu soruların başında geliyor. Bu bölümü bitirince kaç para kazanırım? Şurayı bitirince ne kadar maaş alırım diye. Sen tutkuyla yaptığın işi bul, emin ol maddi kazanç arkasından gelecektir.
Meslekler değişiyor. Benim babam çalıştığı iş yerinde emekli olana kadar çalıştı ve emekli oldu. Ben ve sen farklı farklı sektörlerde çalışarak hayatımıza devam edeceğiz. Bazı araştırmalar 10-15 farklı sektörde çalışmaktan bahsediyor. Ülkemizin gerçeklerini düşününce 5-6 sektörde farklı zamanlarda çalışma hayatında olacağız. Mesleklerin yapılış biçimi değişiyor. Mesleklerin adı değişiyor ve sektörler oluşuyor. Kendini nerede konumlandırmak istiyorsan istenilen yetkinlikleri ve becerileri kazanmaya çalış. Üniversite kültürünü yerinde gör. Dünyaya açılan, uluslararası öğrenci değişimi olan ve dijital altyapısı olan üniversiteleri tercih listende bulundur. Üniversite adı üstünde evrensel bir kampüs ve kültürdür. Her üniversitenin kendine göre ayrı kültürü vardır. Bu nedenle mümkünse tercih yapacağın üniversiteyi gez ve bilgi edin. En azından çevrim içi olarak gezebilirsin. Tercih ettiğin üniversite çok büyük ihtimalle mezun olacağın üniversitede olacağı için aidiyet duygusunu oluşturacağın üniversite kültüründen yana tercihini yap. Üniversiteyi üniversite yapan en önemli unsurların başında akademik ve profesyonel kadrosu gelir. Akademik ve profesyonel kadronun ulusal ve uluslararası bağlantıları senin için de büyük avantaj oluşturacaktır. Son olarak toparlamak gerekirse, sonuçlar ne olursa olsun sakin ol. Çevrendeki herkesi dinle, kararını kendin ver, kendine bak. Meslekler hızla değişiyor. O nedenle sevdiğin ve tutkuyla yapacağın işi bul. Yetkinliklerini geliştir. Üniversite kültürdür. Kültürü olan orada olmaktan mutlu olacağın üniversiteyi tercih et. Her zaman şunu hatırla. Hayat tercihlerden ibarettir. Her tercih diğer bir tercihten vazgeçiştir. Serkan Duru.